Burası Adapazarı ve Pamukova arası. Sol tarafta Sakarya Nehri. Karşıda çok güzel sisli dağlar var. Kar da yağmış. Evet, burası da Deve Böğürten virajı. Buraya hızlı girildiği zaman ya karşı sol tarafa bariyerlere çarpıyor, toparlayayım derken ya da sağ tarafta dağa.
Evet, burası Ali Fuat Paşa. Biraz da ilerisi Pamukova. Pamukova Türkiye'nin en mümbit, en bereketli topraklarından sayılıyor. Meyve sebze üretimi ve dağıtımı olarak, nakliyecilik olarak çok güzel, çok ilerlemiş bir yer.
Yani sağ taraftan Taraklı'ya ve Göynük'e gidiliyor. Burası da Geyve. Sağ taraftan özellikle tonajlı araçlar geçtiğinden dolayı ark haline gelmiş. Bu tür yerlerde çok dikkatli gitmek lazım. Araç arka girer. Tırlarda özellikle çok sallar. Salladığında sakın panik yapmayın. Yoldan çıkmamaya çalışın. O arkın içerisinde gidin. Sıkıntı olmaz. Ama oradan çıkarken direksiyonu sağlam tutun. Çünkü silkeler, yanda araç varsa aracın üstüne bile kırılabilir direksiyon. Bu tarafta kantar yok. Kantar olmayınca da tonajın üstüne çıkıyorlar. Böylece yollar aşınıyor. İki tarafta da, bu tarafta da var, karşı tarafta da var. Ark halinde. Evet, bu arka girip de arktan çıkarayım diye paniğe kapılıp da tırı devirenler var. O yüzden panik yapmamak lazım. Mesela şu anda arkın içerisinde gidiyor araç. Rahat bir şekilde gidiyor. Asla panik yapmayın bu tür durumlarda.
Herkes şoför olabilir arkadaşlar. Yeter ki öğrenmeye aç olun. Öğrenin. Ben bu işi yapacaksam bazı şeyleri bilmem lazım. Panik anında ne yapılır? Ön teker patlayınca ne yapılması gerekir? Veyahut tır kontrolden çıkılırsa ne yapılır? Frenler boşalırsa, hani frenlerde boşalma derken havalar boşalır. Bu sefer tır kilitler kendini, tekerleri. Yaklaşık bir 3-4 saniyeniz var, kendinizi sağ tarafa atmanız lazım. O yüzden tırların sağ taraftan gitmesinin bir sebebi de ani kitlemede belki emniyet şeridine atma, solda giderse soldaki şeridi kapatmama adına sağdan gitmesi her zaman iyidir. Çünkü tırın frenleri ve vitesi hava tahriklidir. Normal otomobiller gibi hidrolik yağla çalışmıyor. Evet, hidrolik değil, bunlar da hava tahriklidir. Normalde hava bittiği zaman diskleri, fren balataları sıkar. Hava dolduğu zaman o balataları imdadı indirdiğiniz zaman veya frenden ayağınızı çektiğiniz zaman hava gider. Böylece fren balatalarını gevşeterek, evet, hava balataları gevşeterek böylece diski bırakır. Hareket eder tır. Havalar dolmadan vites de atamazsınız. Evet, bu araçlarda iki tane hava tüpü var. Birisi de yedektir. Eğer birincisi zarar gördüyse ikincisi yedek devreye girer. Ben çok izledim. Yani YouTuber'ları izledim. Bunlardan en meşhurlarından birisi AliCan abi. Allah gani gani rahmet eylesin. 48-49 yaşında kalp krizinden vefat etti. İlk onu gördüm ben YouTube'da. Daha sonra NazımZekiUysal. Allah razı olsun. Çok güzel, çok faydalı videolar yapıyor. Ondan çok şeyler öğrendim.
TırıVırıİşler var. Enver. Enver'den de çok şeyler öğrendim. Karagobel 19 var. O kardeşten de çok şeyler öğrendim. Daha ziyade bu işe başlamamda bana çok moral verdi. Yaşadığı hadiseler ilk videolarda nasıl başladığını anlattığı videoda bana çok moral verdi. Bir de Ortega Yollarda var. Fatih Bey, Fatih Bey'den de çok şeyler öğrendim. Güzel bilgiler veriyor. Allah razı olsun bunlardan. Rabbim muhafaza buyursun. Bilgisayar oyunu ETS2 vardı. Bu işi yapmaya karar verdiğim zaman ETS 2'yi oynadım. Bilgisayarda tır simülatörü, Euro Truck Simulator 2. Hanım bana kızıyordu. Ya ne yapıyorsun, çocuk musun diyor, oynuyorsun. Ya dedim, bunlar altyapı dedim. Gerçekten o oyunu oynarken tırın içindeyken özellikle geri yanaşmalarda, geri park etmeler, rampalara yanaşmalarda, yolda durmada, keskin virajları alırken yoldan çıkmama, bunları ETS 2'de pratik yaptım. Bazen arkadaşlara diyorum, benim Türkiye yollarındaki kilometremden ziyade Avrupa'da kilometrem daha fazla. Evet, bu da Euro Truck Simulator'daki oyunlardan. Evet, Pamukova'ya yaklaştık. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.